Yarımdır benim öteki yarımdır. Diyarbakır diyarımdır benim öteki yarımdır. Sevdiklerim var içinde, diyar benim diyarımdır. Sevdiklerim var içinde, diyar benim diyarımdır. Lekir ve vay lekir ve gidelim Diyarbakır'a. Diyarbakır malamına üzülme ha devekile. Lekir ve vay lekir ve gidelim Diyarbakır'a. Diyarbakır malamına üzülme ha devekile.
Şimdi mikrofonu çok kıymetli misafirimize uzatıyoruz. Kendinizden kısaca bahsedebilir misiniz?
Ben Yaşar Güzel, bin dokuz yüz yetmiş üç doğumluyum. Diyarbakır Kulp ilçesinde doğduk. seksen yediden beri İstanbul'da ikamet ediyoruz. Buradaki bugünkü toplantımız İstanbul'da gelecek adına Diyarbakırlara ne yapabiliyoruz? Sadece e, Diyarbakırlar İstanbul'da değil, yani kendi ilçelerimize atıyorum, yani bugün yirmi sekiz dernek başkanlarımız burada. Beraber bir kahvaltı yaptık. Kahvaltıdan sonraki hedeflerimiz kendi ilçelerimize, ben Kulpluyum mesela, Kulp'a ne yapabiliyoruz? Çüngüşlü hemşerimiz Çüngüş'te ne yapabilir? Oradaki insanlara, oradaki fakirlere, oradaki çocuklara, okul çocuklarına bir kalem olabiliyor muyuz? Bir defter ulaştırabiliyor muyuz? Hedeflerimiz olacak, gele-, gelecek adına bunları başarmamız lazım. Ve birlik beraberlik içerisinde şunu diyoruz. İsmimiz Yaşar olabilir ama soyadımız Diyarbakır olacak.
<laughs> Harikasınız.
Adımız Diyarbakır, sevdamız Diyarbakır. Teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Çok güzel anlattınız. Peki sizi izleyen şu an Diyarbakırlı halkımıza neler söylemek istersiniz son söz olarak?
Evet, oradaki bizi izleyen bütün halkımıza, sadece Diyarbakır değil, Doğu ve Güneydoğu e, illerimize selam gönderiyoruz. Oradaki özellikle Diyarbakır, tabii ki Diyarbakırlı olduğumuz için burada Diyarbakırlar adına ne yapabiliyoruz dedik ya, orada da Diyarbakır adına neler yapabiliriz? Oradaki insanlarla beraber, birlik beraberlik içerisinde eğer İstanbul'dan Diyarbakır'a köprü olabiliyorsak ne mutlu bize. Bunu, bunu başarmanın peşindeyiz inşallah.
Çok güzel bir işe imza atıyorsunuz.
Gelecek adına birlik beraberlik içerisinde çok güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum.
Çok teşekkür ederim.